Bugün senin için çok taze bir konuyu masaya yatırıyoruz. Dün New York Belediye Başkanı seçildi, Zohran Mamdani. Ee, bayağı şaşırtıcı bir zaferdi, değil mi?
Hem de nasıl, beklenmiyordu pek.
Bu konuyu irdelemek için elimizdeki temel kaynak Nikhil Pal Singh'in Dissent Magazine için yazdığı bir makale. Bugün yayınlandı, beş Kasım iki bin yirmi beş, adı da Zohran'ın Vaadi. Oldukça kapsamlı.
Evet, sıcak sıcak yani.
Peki amacımız ne? İşte bu analizi kullanarak ya bir yıl önce kimsenin pek şans vermediği Mamdani nasıl oldu da buraya geldi? Kampanyası neye dayanıyordu? Ve tabii bu zafer New York için, hatta belki Amerikan siyaseti için ne anlama geliyor? Biraz bunları anlamaya çalışacağız. Hazırsan başlayalım mı bu ilginç hikayeye?
Başlayalım tabii. Gerçekten heyecan verici bir gelişme. Singh'in analizine göre Mamdani'nin çıkışını başlatan şeylerden biri kampanyasının hemen başlarında hani yayınladığı bir video vardı, viral oldu.
Hatırlıyorum, evet.
Bronx'ta, Queens'te işçi sınıfından insanlarla konuşuyordu. Hatta bazı Trump seçmenleri bile vardı. Neden ona oy vermeyi düşündüklerini anlatıyorlardı. İşte bu aslında onun siyaset felsefesinin bir özeti gibiydi. İnsanların yanına gitmek, onları dinlemek.
Gerçekten dinlemek ama.
Aynen ve aradaki mesafeyi kapatıp güven inşa etmek. Düşünsene, New York gibi dünyanın en eşitsiz, en pahalı şehirlerinden birinde yaşıyor bu insanlar. Orada bir hayat mücadelesi veriyorlar.
Evet, o videodan sonra zaten affordability, yani hayatın karşılanabilirliği, yaşanılabilirlik diyelim, Mamdani'nin sloganı gibi bir şey oldu.
Kesinlikle.
Singh, makalesinde Mamdani'nin iletişim yeteneğine bayağı bir yer ayırmış. İşte o videoyu, sosyal medyayı kullanışı, mizahı, birleştirici tavrı, hatta gerektiğinde rakiplerini zekice böyle bir gülümsemeyle falan köşeye sıkıştırabilmesi.
Evet, o yönü güçlü.
Yazar onu şey diye tanımlıyor, hani popülizmle pragmatizmi ve ilkeli duruşu birleştirebilen adeta kendi neslinin en parlak politik yeteneği gibi.
Bu yetenek kısmı tartışılmaz gibi duruyor. Ama Singh, hani bazı yorumlar var ya, zaferi sadece karizmasına veya işte rakiplerinin zayıflığına bağlıyorlar.
Hı hı.
Ya da diyorlar ki bu sadece sınıf siyasetinin, yani temel ihtiyaçlara odaklanmanın zaferi. Singh'e göre bunlar biraz eksik kalıyor.
Ne peki asıl olay?
Asıl önemli katkısı, yazar öyle diyor, ulusal ve uluslararası düzeyde neredeyse unutulmuş bir damarı, yani evrenselci, yeniden dağıtımcı ve sivil eşitlikçi bir siyaset anlayışını yeniden canlandırması.
İşte bu, bence de pek çok analizin atladığı kritik bir nokta.
Peki bu yaklaşım sandığa nasıl yansıdı? Yani somut olarak ne oldu seçimde?
Singh şuna dikkat çekiyor, katılım oranı bin dokuz yüz altmışlardan beri bir belediye başkanlığı seçiminde görülen en yüksek seviyedeymiş.
Oo, bu önemli.
Çok önemli ve Mamdani dün oyların net çoğunluğunu aldı. Yani güçlü bir yetkiyle geliyor. Tabii burada teknik bazı detaylar da var. Mesela Demokrat Parti ön seçiminde kullanılan sıralı tercihli oylama sistemi.
Ha evet, o sistemde tek bir adayı seçmiyorsun da adayları tercih sırasına göre diziyorsun, değil mi?
Aynen öyle. O sistemin Mamdani'ye avantaj sağladığı düşünülüyor.
Bir de kamu finansmanı meselesi var sanırım New York'ta.
Doğru. O sistem de özellikle küçük bireysel bağışları kamu fonları ile eşleştiriyor. Böylece büyük paranın zengin bağışçıların etkisini azaltmaya çalışıyor. Mamdani bundan hem ön seçimde hem genel seçimde epey faydalanmış. Yani oyun alanını biraz eşitlemiş bu sistem.
Anladım. Ama Singh diyor ki, zaferin arkasında sadece bu sistemik faktörler yok. Mamdani'nin stratejisi de çok kilit rol oynamış, öyle değil mi?
Kesinlikle. Yani düşünsene, bir yıl önce durum neydi? Genç, siyaset sahnesinde yeni sayılır, deneyimi göreceli olarak az, rakiplerine göre daha solda bir sosyalist.
Göçmen kökenli, Müslüman.
Aynen. Yani kağıt üzerinde kazanma ihtimali pek de yüksek görünmüyordu açıkçası. Ama o ne yaptı? Klasik anketlere bakıp ona göre taktik belirlenen popülist yaklaşmalardan özellikle uzak durdu.
İlginç. Ne yaptı peki?
Onun yerine siyasete olan genel ilgiyi arttırmaya çalıştı. İnsanlardaki o kronikleşmiş ya zaten bir şey değişmez beklentisi var ya, onu kırmaya odaklandı.
Hı hı.
Singh'e göre bu aslında solun her seçim stratejisinin merkezinde olması gereken bir fikrin yerel düzeyde başarılı bir testi oldu. Yani ne o fikir? Mevcut parti aidiyetleri eskisi kadar güçlü değil, sandığa gitmeyen kocaman bir kitle var ve bu kitleyi mobilize etmek mümkün. Hiçbir oy cepte değil ve her oy için mücadele etmeye değer.
Bu bayağı bildik kalıpların dışına çıkmak demek, politik risk almak ve Singh'in dediği gibi odayı okumak. Yani zamanın ruhunu yakalamak galiba. Peki bu strateji somut politikalara nasıl yansıdı? Mesela kamu güvenliği gibi çok hassas bir konu var. Orada ne yaptı? Geçmişte daha radikal polis karşıtı söylemleri vardı. Bugünün politik gerçekleriyle nasıl bir denge kurdu?
Singh'in analizine göre o dengeyi kurarken somut önerilerinden geri adım atmamış pek. Mesela akıl sağlığı krizleri ya da evsizlikle ilgili durumlarda polis müdahale etmesin, onun yerine yeni kurulacak bir toplumsal güvenlik departmanı müdahale etsin gibi bayağı iddialı bir önerisi var.
Vay canına.
Ulaşılabilirlik gündemini de böyle akılda kalıcı, elle tutulur, küçük adımlarla somutlaştırmış. Ne gibi? İşte kirası zaten sınırlı olan az sayıdaki dairede artışları dondurmak.
Bazı otobüs hatlarını ücretsiz yapmak. Pilot bölge olarak birkaç tane düşük maliyetli, belediyeye ait market açmak falan.
Anlıyorum. Yani hem büyük bir vizyon çiziyor hem de insanların günlük hayatına dokunan pratik çözümler sunuyor. Ama bu küçük adımlar buzdağının görünen kısmı herhalde. Singh daha büyük hedeflerden de bahsediyor mu makalede?
Elbette, elbette. Bu adımlar aslında çok daha dönüştürücü bir vizyonun parçası. Mesela kurumlar vergisini arttırmak ve zenginlerden yeni bir servet vergisi almak, bununla da evrensel çocuk bakımını finanse etmek gibi hedefler var.
Bunlar devasa işler tabii.
Muazzam bir politik güç ve müzakere becerisi gerektirecek, orası kesin. Singh'in dikkat çektiği bir diğer ilginç nokta da şu, Mamdani, hani verimlilik, sonuç odaklılık gibi kavramlar var ya.
Evet, genelde sağcı politikacılar kullanır bunları kemer sıkmayı meşrulaştırmak için.
Aynen. İşte Mamdani bu kavramları o anlamdan geri alıp kamu yararına kullanmaya çalışıyor. Yani kamu refahını arttırmaya yönelik her öneriye karşı çıkan o klasik neoliberal refleks var ya, ama bunun maliyeti ne? Gerçekten ihtiyaç var mı diye soran. İşte ona meydan okuyor.
Politika tamam ama tek başına yetmez tabii. Bir de işin insan faktörü var, koalisyonlar yani. Singh bu konuda ne diyor? Kimler destekledi Mamdani'yi?
Singh'e göre eğer politikalar kampanyanın diyelim ki işletim sistemi ise bu sistemin üzerinde çalıştığı donanım kurulan güçlü ilişkilerdi. Özellikle N Y C D S A'in, yani Amerika Demokratik Sosyalistlerinin şehirdeki o çok aktif, genç ve Filistin yanlısı kanadının desteği çok kritik olmuş.
Hı hı.
Ayrıca Jewish Voice for Peace, Barış için Yahudi Sesi gibi, ki bu ilerici Yahudi örgütü en başından beri destekledi onu, gruplar önemli. Ve tabii şehirdeki Güney Asyalı ve Müslüman topluluklarla kurulan bağlar, bunlar çok kilit rol oynamış.
Singh burada Mamdani'nin önemli bir şeyi fark ettiğini söylüyor galiba, değil mi? Yani on bir Eylül sonrası oluşan o baskıcı hava, bir de Trump'ın MAGA hareketinin körüklediği göçmen düşmanlığı falan derken, genelde ihmal edilen birinci ve ikinci nesil Orta Doğulu ve Güney Asyalı New Yorker'ların aslında ne kadar örgütlü ve potansiyel olarak ne kadar güçlü bir seçmen kitlesi olduğunu görmesi.
İşte burada işler daha da karmaşıklaşıyor ve ilginçleşiyor aslında. Mamdani, İsrail'in Filistinlilere yönelik politikalarına Singh'in ifadesiyle apartheid, işgal ve savaşına karşı çok net bir duruşu var eskiden beri.
Evet.
Bu yüzden de sürekli antisemitizm suçlamalarıyla karşılaştı, saldırıya uğradı. Ama o ne yaptı? Bir yandan Brad Lander gibi, ki ön seçimdeki önemli rakiplerinden biriydi, ilerici Yahudilerle ittifaklar kurdu.
Diğer yandan da şunu öngördü. Demokrat Parti içindeki o kökleşmiş, sorgusuz sualsiz İsrail yanlısı tutum, dünyanın yeni bir soykırımla sarsıldığı bir dönemde artık sürdürülemez.
Anladım.
Singh'in aynı zamanda şuna da işaret ettiğini savunuyor. O yerlici, dışlayıcı nefrete karşı Amerikan şehirlerindeki etnik çeşitliliğin ortak hayallere, hatta ortak zevklere, mesela New York'un zengin mutfak kültürüne sık sık gönderme yapıyor, dayanan sağlıklı bir çoğulculuktan beslendiğini göstermiş.
Singh'in analizine göre Filistin için adalet konusundaki bu ilkeli duruşu, yani ulusal düzeydeki Demokrat Parti liderliği ne derse desin, tabanda özellikle gönüllüler arasında müthiş bir enerji yaratmış ve genişleyen destekçi kitlesi nezdinde ona güven ve saygı kazandırmış.
Mamdani'nin başarısının belki de yeterince konuşulmayan bir yönü, Singh'e göre tam da bu. Bu tür potansiyel olarak bölücü olabilecek farklılıkları ortak bir amaç etrafında nasıl birleştirdiği ve bunu yaparken solun genel projesinin çekiciliğini nasıl arttırdığı.
Bu koalisyonları kurma çabası solda sıkça duyduğumuz bir tartışmayı da akla getiriyor sanki, değil mi? Hani kimlik temelli baskılara mı odaklanmalı, yaşanmış deneyim, eşitlik falan diyerek, yoksa seçim kazanmak için daha geniş bir dayanışma lazım, o yüzden ortak işçi sınıfı çıkarlarına mı ağırlık vermeli? Singh, Mamdani'nin bu ikileme nasıl yaklaştığını anlatıyor mu?
Evet, Singh'e göre Mamdani bu ikilemi biraz farklı ele alıyor. Şunu kabul ediyor: koalisyonlar doğası gereği farklı, hatta bazen birbiriyle tam örtüşmeyen çıkarlara sahip gruplardan oluşur.
Tabii.
Ama o, bu farklılıkları yok saymak ya da birini diğerine tercih etmek yerine bu farklı endişeleri birleştirme ve evrenselleştirme mücadelesini üstleniyor. Bunu sadece her şeyi o geniş ulaşılabilirlik şemsiyesi altına sokarak yapmıyor, aynı zamanda bu özgür meselelerin, mesela Filistin meselesinin ya da göçmen haklarının neden herkes için önemli olduğunu, daha geniş kitleler için ne gibi sonuçları olduğunu etkili bir şekilde anlatarak yapıyor.
İsrail'e destek meselesi ve Mamdani'nin kendi etnik kökeni din üzerinden gelen saldırılar, bunlar kampanyanın en sertleştiği anlardı herhalde. Singh bu antisemitizm suçlamalarını nasıl ele alıyor? Yani bu suçlama bir grubun tarihsel mağduriyetinin diğer tüm politik tartışmaları geçersiz kılması anlamına mı geliyor?
Singh bu noktaya değiniyor. Mamdani'ye defalarca sormuşlar, İsrail'in var olma hakkı var mı diye. Verdiği yanıt ilginç. Eşit haklara sahip bir devlet olarak evet diyor ama ekliyor, Irk ve din temelinde bir hiyerarşi sistemiyle herhangi bir devletin var olma hakkını tanımam.
Net bir cevap.
Kendi inancı ve etnik kökeni nedeniyle saldırıya uğradığında da benzer bir evrenselci ilkeye sığınıyor. Her Müslümanın hayali diğer New Yorklularda aynı muameleyi görmektir. Singh'e göre bu basit ama güçlü ifadeler, solun tarihsel zaferlerinin temelinde yatan o ahlaki ve politik refleksi yansıtıyor. Yani birine yapılan haksızlık, herkese yapılmış bir haksızlık anlayışını.
Kampanyanın başına dönersek, Mamdani yola çıktığında Demokrat Parti içindeki genel kanı neydi? Onun Filistin haklarına yönelik bu uzun süreli desteği ciddi bir siyasi yük. Hatta belki de seçilmesini engeller diyorlardı. Singh bu öngörünün nasıl boşa çıktığını anlatıyor mu? Ne değişti zamanla?
Evet, Singh bağlamın nasıl dramatik bir şekilde değiştiğini vurguluyor. İsrail'in Gazze'deki eylemlerinin soykırım olarak nitelendirilmesi.
Çok ağır bir suçlama tabii.
Evet. Dönemin Demokrat Başkanlık yönetiminin bu eylemleri finanse etmesi ama aynı zamanda Filistin yanlısı sokak ve kampüs protestolarına yönelik kamuoyu baskısına da bir nevi izin vermesi, bütün bunlar ortamı değiştirdi. Singh, bu durumun aynı zamanda MAGA hareketinin yeniden canlanması için de uygun bir zemin hazırladığını, milyarderlerin finanse ettiği kamuoyu tartışmalarının da bu kutuplaşmayı körüklediğini belirtiyor. Sanki önce İsrail'i, önce Amerika sloganları birbiriyle örtüşür hale gelmişti diyor.
Ve Mamdani'nin ana rakipleri, Singh'in ifadesiyle bu yapay ve dayatılmış uzlaşıya büyük ölçüde teslim olmuşlar. Mesela New York Belediye Başkanı olursanız ilk yurt dışı ziyaretiniz neresi olur diye sorulduğunda çoğu İsrail veya kutsal topraklar cevabını vermiş. Hatta normalde ilerici bilinen Adrian Adams bile bu yönde konuşmuş.
Evet, ilginç.
Mamdani ise ne demiş? New York'ta kalırım, belediye başkanının işini yaparım. Belki de buna önce New York demek lazım.
Aynen öyle. Hatta Singh, Mamdani'nin şunu da söylediğini aktarıyor. Yönetimimde İsrail karşıtlığı bir tür sadakat testi ya da tek kriter olmayacak. Mesela temizlik işleri müdürüyle İsrail-Filistin'i değil, çöp toplama işini konuşacağım demiş. Bu da yine yerel yönetime, şehrin sorunlarına odaklanma mesajını veriyor.
Zafer tamam ama asıl zorluklar şimdi başlıyor gibi görünüyor. Singh, gelecekteki potansiyel engeller için neler söylüyor?
Singh zorlukların farkında tabii. Özellikle Mamdani'yi kendi güçlerine ve nüfuzlarına, hatta servetlerinden bile daha fazla bir tehdit olarak gören milyarderlerin onu zayıflatmak için her yolu deneyeceğini işaret ediyor.
Hmm.
Ayrıca mesela olası bir Trump yönetimi başa gelirse federal mali desteği kesebilir ya da İç Güvenlik Bakanlığı D H S Şehirdeki göçmenlere yönelik kaotik baskınlar düzenleyebilir. Bu tür tehditlerin de ciddi ve yakın olduğunu belirtiyor.
Kamu güvenliği meselesi de bir diğer zorlu alan olmaya devam edecek gibi. Sokaklardaki, metrodaki suç algısı bir yanda, ceza adaleti reformu ihtiyacı diğer yanda. Bu denge nasıl kurulacak? Singh, Mamdani'nin polis şefi Jessica Tisch'i görevde tutma kararını nasıl yorumluyor? Bu bir uzlaşma mı yoksa ileride sorun çıkarır mı?
Singh bu konuda haklı endişeler olduğunu belirtiyor. Jessica Tisch'in mesela cezai sorumluluk yaşının yükseltilmesi ya da polisin kullandığı o tartışmalı çete veri tabanının kaldırılması gibi bazı reformlara karşı çıktığı biliniyor.
Evet.
Mamdani ve Tisch'in polis yolsuzluğu gibi bazı konularda anlaşabileceği düşünülüyor. Ama mesela polisin protestolara müdahale eden stratejik müdahale grubunun dağıtılması ya da az önce bahsettiğimiz Toplumsal Güvenlik Departmanı'nın kurulması gibi konularda potansiyel çatışmalar yaşanabilir. İşte bu çatışmaların sonucu Mamdani'nin belediye başkanlığının başarısı açısından çok kritik olacak diyor Singh. Bu ilk önemli sınavlarından biri olacak onun için.
Bunlar daha çok yönetimsel ve politik zorluklar. Peki ya daha yapısal ekonomik sorunlar? Singh bu konuda karamsar mı biraz?
Singh o daha derin yapısal sorunları da göz ardı etmiyor tabii. New York şehrinin vergi toplama yetkisi konusunda büyük ölçüde eyalet yönetimine bağımlı olması, borçlanma için belediye tahvil piyasasına bağımlı olması.
Ekonominin genel durumu da pek parlak değil zaten.
Aynen. Ekonomideki istikrarsızlık, kökleşmiş evsizlik ve yoksulluk ki şu anda şehirdeki çocukların dörtte birinden fazlasını etkiliyormuş bunlar, devasa sorunlar. Singh bu koşullar altında Mamdani'nin o iddialı ulaşılabilirlik gündeminin ne kadar iyi niyetli olursa olsun ne ölçüde başarılı olabileceğini sorguluyor açıkçası.
Yani yazar adeta biz bu filmi daha önce gördük der gibi. Hani soldan gelen umut vadeden reform projeleri oluyor ama sonra kapitalist sistemin dayattığı kemer sıkma politikaları, bunun yarattığı toplumsal çürüme falan derken eriyip gidiyor, hayal kırıklığı yaratıyor. Onu hatırlatıyor sanki.
Evet, bu gerçekçi bir uyarı kesinlikle. Ama Singh umutsuzluğa da kapılmıyor. Galli düşünür Raymond Williams'dan bir alıntı yapıyor. Gerçekten radikal olmak, umutsuzluğu ikna edici kılmak yerine umudu mümkün kılmaktır.
Güzel söz.
Singh'e göre şu anda tam da buna ihtiyacımız var. Eğer yirmi birinci yüzyılda Amerika'da demokrasi diye bir şey var olacaksa, Bu büyük olasılıkla ulusal ve küresel düzeyde kopmuş olan o hayati geri bildirim döngülerini, yani halk, sorunları ve siyasi temsilciler arasındaki işleyen iletişimi yeniden kuran, insanların siyasi eyleme olan inancını tazeleyen çok sayıda yerel girişimden doğacak diyor.
Ve Mamdani'nin vaatleri işte ücretsiz otobüsler, kaliteli gıdaya daha kolay erişim, kaldırımlardaki o inşaat iskelelerinin azalması, kira artışlarının durdurulması, şehir ihalelerindeki o karmaşık süreçlerin basitleştirilmesi, polisin özellikle savunmasız insanlarla temasının azaltılması, Singh bunları ulaşılabilir, mütevazı ve pratik olarak nitelendiriyor.
Evet.
Hatta yazar buna kanalizasyon sosyalizmi diyor. Yani büyük ideolojik laflar yerine insanların günlük hayatını iyileştiren somut, yerel hizmetlere odaklanmak. Üzerine daha fazlasının inşa edilebileceği sağlam bir temel atma çabası olarak görüyor bunu.
Mamdani'nin kendisi de bunu açıkça söylemiş zaten. Gücü eleştiren bir solun, aynı zamanda hizmet sunabilen, insanların hayatını somut olarak iyileştirebilen bir sol olabileceğini göstermek istiyor. Ancak Singh şu gerçeğin altını da çiziyor. Derinleşen eşitsizlikler var, milyarderlerin medyamızı ve siyasetimizi zehirleyen bir etkisi var, pandeminin yarattığı toplumsal travma ve yalnızlaşma var. Bütün bunlar toplumu çok yaraladı ve acil bir sivil yenilenme ihtiyacı doğurdu.
Singh bu ihtiyaca verilen farklı cevapları da özetliyor. Sağın cevabı ne? Mahallelerimizde adeta günlük bir iç savaş provası gibi dayatılan, daraltılmış bir aidiyet vizyonu.
Hı hı.
Etkisizleşmiş bir merkez ise itibarını yitirmiş mevcut duruma ancak küçük pansumanlar önerebiliyor. Aktivist sol ise siyaseti zaten ikna olmuşların çemberinin dışına taşımakta zorlanıyor diyor.
İşte Mamdani kampanyası, Singh'e göre en başından beri farklı bir iddiaya dayanıyordu. Bronx'taki Fordham Road'da sıradan insanlarla konuştuğu ilk günlerden, Queens'teki LaGuardia Havalimanı ve Elmhurst Hastanesi'nde gece vardiyası çalışan işçileri ziyaret ettiği son günlere kadar hep aynı mesajı verdi. Geleceği kazanmanın yolu, siyasi katılım ve etkileşim alanını her kesimden, her yerden, genellikle görünmez kılınan sıradan insanlara doğru genişletmekten geçiyor.
Evet. Zohran Mamdani'nin New York Belediye Başkanı seçilmesi üzerine Nikhil Pal Singh'in makalesinden yola çıkarak yaptığımız bu kapsamlı konuşmanın sonuna geldik. Gördüğün gibi bu olay sadece bir seçim zaferinden çok daha fazlası. Arkasında dikkat çekici bir kampanya stratejisi var, unutulmuş bir siyaset dilini yeniden canlandırma iddiası var, ustalıkla örülmüş koalisyonlar var ve tabii ki aşılması gereken devasa zorluklar var.
Singh'in makalesinin sonundaki vurgu bence de çok önemli. Kampanya sırasında verilen vaatleri yerine getirmek kuşkusuz zor olacak.
Ama belki de daha zoru, yazarın ifadesiyle, bu şehrin bizim tarafımızdan hep birlikte yeniden yapılabileceği vaadine olan o kolektif inancı canlı tutmak.
Evet, bu çok kritik.
Sana son bir düşünce bırakalım o zaman. Günümüzün bu kadar kutuplaşmış, bu kadar zorlu siyasi ve ekonomik koşullarında böyle bir kolektif inanç, böyle bir ortak umut nasıl sürdürülebilir? Belki de nasıl yeniden inşa edilebilir? Bu sanırım sadece Mamdani'nin değil, hepimizin üzerine biraz kafa yorması gereken bir soru.